Tekrar merhaba. Uzun bir zamandır video çekmiyordum. Bugün tekrar video çekmeye karar verdim. Daha önceden çektiğim bir Vonroc Multi Gravür el aletinin inceleme videosunu çekmiştim. Fakat o zamanlar daha alete tam aşina değildim. Şimdi o videonun öncesinde ve sonrasında gibi bir şey olacak. Bir aydır falan kullanıyorum. Abone olarak ve beğen butonuna basarak destek verebilirsiniz. Sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram sayfalarımı açıklamalar kısmında bırakıyorum. Burada yaptığım ürünleri, sattığım sayfaları da açıklamalar kısmında bırakıyorum. Oralardan ürünlerimi görebilirsiniz. Instagram sayfamda da günlük olarak yaptığım şeylerden hikayeler veya videolar paylaşıyorum. Takip ederseniz memnun olurum. Şimdi siz e, ilk önce kutu açılış videosunu koyayım. Önceden çektiğim videoyu. Oradan e, işe yarar kısımları. Sonrasında aleti e, birazcık daha anlatayım. Bugün e, uzun zamandır almak istediğim ve nihayetinde karar verip aldığım gravür setimin kutu açılışı. Vonroc marka. Hemen açayım gerçi. Falçatamla. Atölyemde yani bunu istiyordum. Bir gravür aletinin olmasını istiyordum. Ee, Vonroc'un Hollanda malı olduğunu okudum ve fiyatının uygundu. Ee, açıklamalar kısmında ürünün linkini de koymaya çalışacağım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi Vonroc marka gravür aleti okyanus temizliğine katkıda bulunuyorlarmış. Evet, bakın sürekli şurasında da bir tane çevrecilikle alakalı yazılar var ve açılışını yapıyorum. Evet. İlk olarak bize, daha ben de yeni açtım yani, e, bakacağım. Burada bir isimlik yazma yeriyle birlikte bez bir kalın kumaşlı bir çanta karşılıyor. Böyle bu şekilde Vonroc yazısı var. Üzerinde, arkasında bir şey var mı? Arkası boş. Şuralarında da düz ipler var. Çektiğimiz zaman çektiğimiz zaman böyle büzgü yapıyor. Bunu kenara koyduk. Garanti belgesi çıktı. İki tane kutu var şimdi. Şu iki kutuyu çıkartayım. İki kutunun altında bir şey yok. Şöyle garanti belgesini koyayım içine. Kaldıralım bu kutuyu artık. Şimdi birinci kutuyu açıyorum. Evet. Şöyle. Ee, bu bu kollara ne deniyor bilmiyorum da bu makineye takılarak e, ince işleri daha kolay kalem gibi şöyle tutarak yapmamızı yarıyor. Burası da masaya sabitleniyor. Masaya sabitlendikten sonra evet bu buraya takılıyor. Şu şekilde.
Evet, bu şekilde takılıyor. Ee, şöyle burası çıkıyormuş. Yani. Şöyle açılıyor. Bu açıldıktan sonra e, gravür aletini şuraya asacağız ve kullanmaya başlayabileceğiz. Evet, bu aparat, bu aparat sıkıştırma aparatı. Üçü birlikte bu kutunun içerisinden çıktı. Şöyle kenara tekrar kutusunun içine koyalım. Burada e, güzel e, bölmeli bir kutunun içerisinde el aletleri geldi bu şekilde. E, taşlama, zımparalama aletleriyle birlikte keçeleri var. Şöyle bir adet e, sıkıştırmak için anahtarı var. Bir, e, bir tarafı da şey tornavida. Bu muhtemelen şunu açmak için, şu tarz şeyleri açmak için. Bununla birlikte ben şöyle bir set daha aldım. Gerçi onu açtım ama şöyle bir set daha aldım arkadaşlar. Ee, yani şu kutu tasarımını görüyorsanız bunlar e, işte bunun markası Meşen, başka işte X Y Z markaları da bunları içinde yaptırıyorlar. Bu tarz kutuların içerisine koyuyorlar. Ben bunu aldım böyle. Lazım olursa kenarda ekstra ekipmanlarım olsun diye. Vonroc'un kendi içerisinden çıkan ekipmanlar bu aldığım ekstradan aldığım ekipmanlardan birazcık daha e, kaliteli diyeyim ben size. Ve makinamız çıktı. Makinamız burada. Şunları kaybolmadan içine atayım hemen. Alyanımızı da koyalım. Şunu da koyalım. <clears throat> Alamadım bir türlü. Makinamız çıktı. Makinamızı koyalım. Ve kullanma kullanma kılavuzumuz var. Bunu da tekrar başka bir şey çıkmadı kutunun içerisinden, boş. Bunu tekrar kapatıyorum. Kutusuna koyuyorum ve kutuyu da kapatıp kaldırıp geliyorum. Evet, şimdi kutuyu kaldırdım. Ee, şu aleti buraya takmak istiyorum şu an. Şu parçayı alıyoruz. Şu görmüş olduğunuz parçayı kaldırdım. Burada görmüş olduğunuz sarı yere kadar içine sokuyorum. Bastım. Tam olarak girsin. Buraya bastıktan sonra sıkıştırdım. Artık burayı tutuyor. Üzerine geçirdim ve Kapattım ve artık bu başlıkla birlikte kullanacağız. Şimdi videoyu yan taraftan çekmeye başlayacağım artık. Ee, ilk önce masaya yerleştireceğim. Ardından da masaya e, ekipmanlarımı yerleştireceğim tamamen. Şuradan kabloyu alet çok sallanmasın diye sıkıştırıp bağlıyorum. Evet. Böyle bir e, kutu yaptım. Daha bunu yeni yaptım. E, ahşap çok fazla toz döküyor. Bir kısmını içine atıyor tozun. Hani yerler falan zaten toz içerisinde, sürekli süpürüyorum burayı. Burada zımp-, cırt zımpara e, aparatı aldım bir tane. Tabii bunun içinden çıkan aparatlar da vardı. Ahşap oyma aparatları vesaire bazı aparatlar aldım. Alet bu şekilde. Şurası havalandırma çıkışları aletin ve burayı e, her sabah e, ben fırçayla şöyle bir ayakkabı fırçası aldım. Hem üstümü, üstümdeki tozları temizliyorum hem de bunu her sabah böyle e, temizliyorum ki içine çok fazla talaş dolmasın. Henüz içini açıp bir temizlik yapmadım. Muhtemelen şuradan içini açıyoruz ve e, temizlik işlemlerini yapabiliyoruz. Buradan tabii bunun yayı çıkıyor. Bu yayı çıkarttıktan sonra e, bunu da yayını da bazen temizliyorum, yağlıyorum. Yani, e, burada zımparalama işlemini yapıyorum bu cırt zımparalarla. Bu şekilde aparatları var. Şöyle bir kapaktan e, su zımparası yaptım. Fakat su zımparasına böyle sürekli su damlatmak biraz zor oluyor. E, onun için de bir tane daha yine bu şekilde bir sistem kuracağım. E, muhtemelen buraya asarım tekrar. Bir tane böyle serum başlığından getirip buraya e, su damlatacağım ve e, daha kolay olacağını düşünüyorum. Böyle ufak ufak damla damla sular damlatarak e, taş e, su zımparasını bu şekilde kullanacağım. E, şimdi ürünü şöyle şöyle anlatayım ben size. Yaklaşık bir aydır kullanıyorum, kullanıyorum ve bazen böyle yirmi dakika, yirmi beş, yirmi dakika kadar falan çalıştırdığım oluyor hiç e, kesintisiz. Fakat devirlerini şöyle söyleyeyim, bir, iki ve üçün üzerine pek çıkartmıyorum. Hani maksimum çıkarttım üç. Zaten altıya çıkarttığımız zaman e, yani maksimum seviyede e, çok yüksek bir hızla dönüyor. Bu ürünü kullanırken gerçekten şöyle bir maskem var benim. N doksan beş bir maske bu. E, diğer maskeleri kullanmayın. Neden kullanmayın? E, talaş diğer maskelerde işte e, burnunuzda kalan boşluklardan içeriye tekrar dolabiliyor. Buraya bakın, e, bayağı bir talaş birikiyor yani. Bu ahşabın tozu da e, soluya soluya size zarar verir. Şöyle bir gözlük kullanın. Mutlaka şöyle bir iş gözlüğü. Yani bu, bu var mesela bende. Sonra şöyle bir gözlük daha var. Hani bu gözlükleri yirmi yirmi beş liraya satın alabiliyorsunuz. Mutlaka böyle bir gözlük alın ve kullanın.
Bu gözlük birazcık camları bu şey oldu. Eski bir gözlük bu. Camları tam net göstermiyor diye daha ucuz diye bu tarz bir gözlük aldım ben de. Ee, bu gözlüğü kullanın gözünüze e, Allah korusun hani şuradan sıçrayan bir parça olabilir. Bazen burası e, ters işlem yaptığınız zaman şu e, vida kısmı gevşiyor ve bu vida kısmı gevşediği zaman şu e, aparatları dışarı uçurabilir. Ben böyle bir e, işkence diyorlar da bunun adını unuttum şu an, aklıma gelmiyor. Şöyle bir aletle bunu böyle sabitledim buraya. Buraya sabitledim. Ee, burada zımpara işlemini yapar, yapıyorum. Zaten biraz sonra göstereceğim size. Ee, bu şekilde mesela bir ürün yapacağım. Limon ağacı bu. Limon ağacından böyle bir ürün yaptım. Ee, bu şey tekrar sileceğim. Ee, beklediğim gibi olmadı pek. Şöyle yakma işlemi, lazerle yakma işlemi uygulayarak bu tarz ürünler yapıyorum. Mesela şurada bir tane daha var. Bunu da sileceğim. Bu da tam böyle istediğim gibi olmadı. Ee, sonra akrilik boyayla boyadım. Bu tarz ürünler burada üretiyorum. En çok kullandığım aparat zaten şu cırt zımpara. Geri kalanını bir şekilde hallediyorum. Bunların da başlıkları ve şöyle görüyorsunuz, yapıştırarak kullanabiliyorsunuz. Ağaçları tanımaya çalışıyorum ben de. Yani şu ana kadar zeytin, çitlenbik ve limon ağacıyla çalıştım. Ee, iler, ilerleyen zamanlarda yani şöyle bir şey yapıyorum ben. Bir ağacı kesmiyorum. Kuru bulduğum dalları kullanıyorum genellikle ve ona uygun ürünler üretmeye çalışıyorum. Ona yakışacağını düşündüğüm ürünler üretmeye çalışıyorum. Bu şekilde bir ürün. Şimdi ben size çok kısa böyle bir video göstereceğim. Ee, ürünü mesela şey yani çalışmasını görün, sesini duyun diye makinenin. Makine çok sesli çalışmıyor. Yani daha sesli, ya şöyle söyleyeyim, Çin malı makineler daha sesli çalışıyor. Makineyi, makineden e, maşallah diyelim, şu an için memnunum. Tavsiye ederim. Sorularınız varsa yorumlar kısmında bunu belirtebilirsiniz. Ee, ve buna benzer e, önerileriniz varsa bana bunları da belirtebilirsiniz. Şimdi ben e, gözlüğümü, maskemi ve kafama da şu e, tartı bağlayarak e, videoyu sonlandıracağım. E, hoşça kalın. Abone olmayı gerçekten unutmayın. Yani bu bana teşvik oluyor. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle bir e, seksenlik e, seksen kumluk hangisiydi şu? Zımparayı takıp bir çalıştıralım bakalım birinci seviyede.
Yani şu şekilde aleti durdurabilirsiniz. Deminki görmüş olduğunuz gibi birinci seviyede aleti çok fazla baskı uygularsanız aleti durdurabilirsiniz. Hani baskıyla, şu baskıyla durdurabilirsiniz. O da makineye zarar verir. Çok fazla bastırmayın. Şimdi ikinci seviyeye çıkartıyorum. Genelde çalıştığım bu. Şimdi de üçüncü seviyeye çıkartacağım. Şimdi ben çalışırken üçüncü seviyeyi sadece ahşabın e, ana çizgilerini e, yok etmek için, kesim çizgilerini yok etmek için kullanıyorum. Ondan sonra ikinci seviyeye düşüyorum ve ikinci seviyeye düştüğümde seksenlik zımparayı çıkartıp yüzlük zımparayı takıyorum. Yüzlük zımparayla e, ikinci seviyede çalıştırıyorum ve ikinci seviyede yüzlük zımparayla artık dokuyu birazcık daha e, ortaya çıkartmaya başlıyor. Şu ağaç dokusunu, halkaların dokusunu biraz daha ortaya çıkartmaya başlıyor ve şu kenarları yumuşatmaya başlıyorum artık. Ardından da birinci seviyede yüz yirmilik zımparayla çalışıyorum. Artık onda iyice ağacı e, temizliyor ve şu mermer gibi görmüş olduğunuz gibi bu zeytin ağacı, şu zeytin ağacındaki mermerimsi dokuyu ortaya çıkartmaya başlıyor. Bu şekilde e, bir kolye ucu. Zaten şurasında işte kurtların yediği bir alan var. E, bu alanda böyle bir dokuya katkı sağlamış, böyle bir kalsın diye bıraktım.
Bu şekilde güzel bir kolye. Şurayı da kurtlar yemiş zaten. Ağaç kurdu yemiş. Orayı da kolyenin ipinin geçiş yeri olarak kullandığımda şöyle bir kolye ortaya çıkacak. Evet sevgili dostlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Her şey için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, soru, görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Dediğim gibi Instagram hesaplarımdan da takip ederek e, bana destek olabilirsiniz ve gelişmelerden daha erken haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın. Ee, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bay bay.